Bu çok güzel bir sarı. Babaanneme de çok yakışacak. Bu ortopedik yastık da onun için çok çok iyi olacak bence. Babaannem uyurken boynu ağrımaz artık.
Herkesin Cabalpur'a dönmesi güzel. Onlarla her zaman buluşabiliriz ve evet, babaanne için yumurtasız pasta söyledim. Dekoratörler 4'e kadar getirir.
Mükemmel. Babaannemin 70. doğum günü. Bunu herkes için çok özel kılmak istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Akşamın olmasını ve oraya gitmeyi iple çekiyorum.
Geleneklere göre yeni gelinler akşam saatlerinde evden dışarı çıkmazsa çok iyi olur. Mutluluklar, mutluluklar.
Bilge anne.
Mutluluklar, mutluluklar.
Merhaba Bilge anne.
Çok yaşa oğlum.
Mayura, Bilge anneden bahsetmiştim ya. Bayan Agrima. Herkes ona Bilge anne der. Banaras'tan çok ünlü bir bilge. Hadi hoş geldin de.
Hoş geldin Bilge anne.
Sen beni hiç tanımıyorsun. Ama kocan ve kayınların uzun zamandan beri duamı alırlar.
Gel Bilge anne, otur.
Omkar, bana taş ya da yüzük gibi bir şeye ihtiyacın olmadığını, sadece hayır duamı istediğini söylediğini hatırlıyorum. Onlar her zaman senin oğlum. Ama düşünsene, bir anne çocuğunun üzerinde dolaşan kara bulutları nasıl görmezden gelebilir ki? Bu yüzden kendimi tutamadım ve gelmek zorunda kaldım.
Kara bulutlar mı Bilge anne?
Yıldızlar konuşuyor oğlum. Barış, barış.
Bilge anne, senin dualarını ve Mayura'nın desteğini aldım. O yüzden bundan sonra kimse bana veya aileme zarar veremez. Neden bir yıldızdan korkayım? Hem açıkçası artık bütün bunlara inanmıyorum.
Omkar, Bilge anneye yiyecek bir şeyler getireyim.
Mayura!
Sana kara bulutlardan bahsetmiştim.
Doktor, neyi var? Mayura iyi mi?
Konu çok ciddi Bay Omkar.
Ciddi mi? Doktor, Mayura gayet iyiydi. Aniden ne oldu?
Bunları alın lütfen. Birazdan gerekli olacak.
Demir hindi, mango, bolca dondurma ve sevgi. Bu ne?
Tebrik ederim. Yakında ebeveyn olacaksınız. Mayura hamile. Sen burada dinlen. Siz de sürekli onunla ilgilenin. Dikkatli ol.
Ben hamileymişim Omkar. Anne olacağım, sen de...
Ben de baba.
Bu bizim bebeğimiz Omkar.
Bizim bebeğimiz. Bilge anne, kara bulutlar değil, iyi haberlerimiz var. Ben ve Mayura ebeveyn olacağız. Bize dua et lütfen.
Mutlu olun.
Bugün babaannemin doğum günü ve ona bir torunu olacağı haberini vereceğim. Daha da mutlu olacak, göreceksin.
İyi habere sevindim Omkar. Ama yine de bir uğursuzluk belirtisi var. Sözlerimi hiçe saymamalısın. Artık sadece kendini ve karını düşünmek zorunda değilsin. Çocuğunu da düşünmek zorundasın. Ve akşamları yeni gelinin evden çıkması uğursuzluktur.
Bilge anne affet beni ama Omkar haklı olarak böyle şeylere inanmadığımızı size söylemişti zaten. Bugün babaannemin doğum günü ve ben ona bu haberi vermek istiyorum. Beni bağışlayın ama bugün benim mutlaka evden çıkmam gerekiyor.
Sizi uyarmak benim görevim. Biliyorum, bugünlerde gençler büyüklerine, onların tecrübelerine ve adetlere böyle hesap kitaplara inanmıyorlar. Ama böyle şeylerin varlığını kanıtlamak için kimsenin onayına ihtiyacım yok. Yakında gelecekle ilgili tahminlerimi yaşayarak göreceksiniz. Çok yaşayın.
Süreka hayatım, ikisini de aramıştın değil mi?
Evet, yolda olmalılar.
Babaanne, anne biz geldik.
Mayura, yavaş ol. Düşmeni istemeyiz.
Sen yanımdasın zaten. Nasıl düşebilirim ki? Mutlu yıllar babaanne.
Canım, güzel kızım benim. Hep mutlu ol, çok yaşa.
Doğum günün kutlu olsun.
Minti, ne oldu kızım? Her şey yolunda mı?
Baba ben aslında topuklu giydim de Omkar o yüzden öyle söyledi.
Aha.
Bunları sonra konuşuruz. Hadi pastayı keselim şimdi. Evet, bu hediye benden sevgili babaanneme gelsin bakalım.
Yok canım, hemen açıp bakayım.
Benim hediyem.
İyi ki doğdun nine.
Ne? Canım kızım. Bir tanem benim. <laughs>
Yani ben büyük baba oluyorum.
Ah, ben de anneanne.
Nihayet uzun zaman sonra bir mutluluk geldi. He?
Öyleyse bu vesileyle bugünü kutlayalım.
Harika.
Mayura!
Minti!
Minti, ne oldu ona?
Mayura! Ne oldu ona? Daha önce hiç öyle olmamıştı.
Doktoru arayacağım hemen.
Mayura! Mayura sana ne oldu? Babaanne lütfen su getir. Mayura sana hiçbir şey olmayacak, yanındayım.
Minti! Minti kızım.
Mayura, Mayura su iç hadi. Bilge anne arıyor. Mayura'ya bakın, hemen döneceğim.
Tamam.
Minti. Minti. Kızım.
Alo?
Mayura gelin iyi mi?
Neden? Ne oldu?
Cevap verme şeklinden bir sorun olduğunu anlıyorum. Omkar oğlum, ben biliyorum. Senin düşüncelerin değişti. Düşünme şeklin değişti. Ama hiç kimse kaderi değiştiremez. Yıldızlara bakarak gelinin evden çıkmasının güvenli olmadığını söylemiştim. Ve sen de bilirsin ki benim tahminlerim her zaman doğrudur. Yine de zaman var, tekrar kötü bir şey olmadan önce benim sözümü dinle. Ya da ne istersen onu yap oğlum.
Haklı olabilirsin Bilge anne. Akşam olunca evden dışarı çıkmayın demiştin. Buraya geldik ve Mayura birden bilincini kaybetti. Gerçekten rahatsızlandı ama Bilge anne ne dersen de Mayura asla inanmayacak. Onu tanıyorum ben.
Ama sen inanıyorsun değil mi? Şu anda ailen mabetleri ziyarete çıktı. Bunu biliyorum. Yoksa Mancari ile konuşurdum. Şu anda sen müsaitsin ve gelinin yanındasın. Bu yüzden seninle konuşuyorum. Bir çocuk doğuracaksınız Omkar. Ve bir çocuktan daha büyük bir nimet yok. Senin çocukluğun kara çamurlar içinde geçti Omkar. Sizin çocuğunuzun geleceğinde de aynı karanlık mı olsun?
Omkar oğlum. Doktor.
Bilge anne, dediğin gibi olacak. Öyle yapacağım.
Mayura'nın alnına sürdüğüm sindur görevini yapmış. Tıpkı beklediğim gibi.
Doktor, Mayura hamile. Çocuk için bir tehlike var mı?
Ben hala ne olduğunu anlayamıyorum. Bazı testler yazacağım. Önce sonuçları görmem gerek. Belki hamilelikten dolayı strese girdi.
Üzgünüm ben. Böyle güzel bir akşamı berbat ettim galiba.
Hayır canım kızım. Hiçbir şey mutluluğundan ve sağlığından önemli değil.
Dur. Günaydın.
O Omkar, nedir bütün bunlar böyle?
Burada sakince oturup dinleneceksin. Kalkmana gerek yok. Bunlar küçük bebeğimin annesi için küçük bir sürpriz.
Peki. Hamile olduktan sonra bana karım değil bebeğimin annesi demeye başladın sen. Bu çok kötü. Hiç sevmiyorum.
Şikayeti bırak şimdi. Önce kahvaltını yap. Bebeğimiz de aç kalmasın, tamam mı?
Öyle mi? Demek bebeği öğrendikten sonra annesinin pabucu dama atıldı, öyle mi? Çok kötü Omkar. Bunu sevmedim.
Süslediğim kahvaltı tabağının da mı hiç değeri yok? Bakmadım bile. Hep böyle uslu çocuk ol.
Birçok yiyecek getirmişsin ama en önemli şeyi unutmuşsun.
Nedir?
Çay nerede?
Çay sağlığa çok zararlı bir şey. Bekle. Sana meyve suyu.
Ama ben...
İç. Mayura, çay bebek için iyi değil. Meyve suyu var. Bugünden itibaren ne yiyeceksin? Ne zaman ve nasıl yiyeceksin? Nereye gidip nereye gitmeyeceksin benim sorumluluğumda. Herkese söyledim zaten. Benim iznim olmadan aşağı bile inmeyeceksin. Ne?
Eğer daha doğmamış bir bebeği bu kadar çok seversen annesi sana daha çok aşık olabilir Omkar.
Mayura, seni bulduğum zaman bu dünyadaki en büyük mutluluğu bulduğumu sanıyordum. Ama yanılmışım. Bir çocuk haberi çok daha önemliymiş. Hiçbir şey bundan daha iyi olamazmış.
Gerçekten Omkar. Bir çocuk insanın hayatını değiştirebilir.
Neşe ne kadar büyükse korkun da büyüyor. Bir şey ters gitse...
Hayır. Tanrı'nın izniyle sevgimiz ve dualarımızla her şey yolunda gidecek. Bebeğimiz çok şanslı olacak. Çünkü senin gibi bir babası var. O çok şanslı bir bebek Omkar.
Sağ ol Mayura. Bana güvendiğin için.
Bu oyuncaklar çok şirin. Omkar? Bu nedir?
Bilge anne getirdi. Çocuğumuzun güvenliği için gerekliymiş. Çocuğumu korumak için her şeyi yapabilirim Mayura.
Önce güzellikte inatçıydı, şimdi de batıl inançlarda. Umarım bu onu eski Omkar haline getirmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.